yirmi bin yüz on üç Ey kendini begenmis nefsim. Elp kalpten iman. Ey kendini begenmis nefsim. Ey kendini beğenmiş nefsim ayeti kerime, en şiddetli düşmanın iki yanın arasındaki nefsindir. Nefs ibadetlerle baskı altına alınınca ruha rahatlık gelir, biz ise nefsin rahatı pesindeyiz, nefsimizin dediğini yapıyoruz, ruhumuzu darlatıyoruz. Dikkat ettiyseniz nefsimizin istek ve arzuları bitmez, çocuk gibi verdikçe ister bir türlü doymaz. Doymadığı gibi bize ahireti unutturur, ibadet ve taattan koparır. İşte bu halde olanları Hazreti Allah hastalık ve iptilalar ile nefsin hakimiyetini kırar, o kişiyi uyarır, aklını başına getirir. Bilinmelidir ki nefsinin her dediğini yapan Hazreti Allah'tan uzaktır, bu hali devam ettiği takdirde imanı da tehlikededir. O kişiye iptila gereklidir ki nefsi kırılsın, ruhu dirilsin. Onun için ermişlerin sözü var, diyorlar ki, gerçek huzur iptilanın, hastalığın içindedir. Sebebi kişinin nefsi dara düşmeden Hazreti Allah'ı arayamaz. Bu sebeple de gerçek huzura kavuşamaz. Nefse hiç sevmediği namazı kıldırarak zikirle, oruçla, nafile ibadetlerle terbiye altına alabiliriz. Ruhumuzu rahata kavuştururuz, bu da bize yeter. Eğer açığımızı yakalar da bizi günaha sokarsa bol tevbe istiğfar ile Rabbimize sığınırız, o da bizi affeder inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.